Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Ya, bundan sonra da muhtemelen çok fazla video atamayacağım. Trabzon'a gidiyoruz çünkü. Ee, yani bugün yola çıkacağız. Bugün akşam. Ee, her neyse yepyeni bir oyun buldum ve bunu da hemen size çekeyim dedim. Evet, biraz garip görünüyor. Neyse, like atarsanız çok sevinirim. Lütfen like atın. Abone olursanız da çok sevinirim. Ab- abone de olun. Hemen videoya geçeceğim. Evet, start. Ee, bu arada para da alacağım yani. Para önemli. Şu beşte durdurabilirsem. Hı, evet. Evet arkadaşlar, e, paramız kırk üç oldu ama başka bir şey alamıyorum. Bu kötü. Yeah, hiçbirimiz ölmedik. Her neyse. kırk beşi bayağı para ediyor, bir saniye. Arkadaşlar e, parayı katladım. iki yüz kırk üç T L'miz oldu. Bizden bir tane daha almamızı istiyor. Birleştireceğiz. Yenisi. Tamam. Ya niye daha fazla şey şey çıkarmıyorsunuz? Alacağım ya, basacağım. Şu anda çok gıcık oldum. Bir türlü dört yüzü. Tamam, katlayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, kazandık ve şimdi şunları yapabiliriz. Tamam. Güzelmiş. Böyle kalsın. Siz de e, sizi üç seviye. Yaşasın, ayaklandık. Ha, alamıyorum da. Olsun o zaman. Bir tane de cücük adam. Aa, onlar da birleştirmeyi akıl etmişler. Abi şu ninja çok iyi yalnız. Dans eden ninja. Katlayacağım. Evet arkadaşlar, parayı katladım. Şimdi hangisini yükseltsek? Oo. Üç kuyruklu. Abi bir ninja yapabilir miyim? Yaptım. Tamam, bir ninja ile daha paramı bitirdim şu anda. Böyle kalsın. Arkadakilere çok yüklendik. Bundan sonraki parayla üsttekilere yükleneceğim. Umarım beş gelir. Evet. Evet arkadaşlar, parayı katladım.
Her neyse. Tabii ki de bunu yapacağım. Evet, parayla dokuz binimiz oldu. Şimdi ufak kafalar. Mor. Git ısıtır onları. Böyle kalsın. Bir arkadakileri mi alsam? Tamam böyle. İki ninjası var. Birisi bal kapağı kılığında, birisi açıkta. Bundan sonra para katlamayacağım. Yani bayağı para kat... Aa, bonus level. Ne yapacağım? Onlar aldı. Oha! Oha! altı binden bahsediyoruz ama. Kalsın. Evet arkadaşlar, altı bin almama rağmen reklam izletti. Bundan dolayı interneti kapatacağım. Umarım bir sorun olmaz. Neyse. Ne? Ha, geldi. Şimdi şu tilkileri birleştirip sizi bir birleştirelim biz. Cadı. Her neyse. Şimdi şu cücükleri de birleştirelim. Bir tane şu cücük adamdan çağıralım. Bizim cücük adamımız en güçlümüzdü. Onu nasıl öldürdünüz? Nasıl? Aa, bu arada onlar da ikinci level'a geçmiş. Alacağım yoksa zaten reklam gösterecek. Arkadaşlar katladım ve on altı binimiz oldu. Şimdi bununla cücük adamı birleştireceğim. Evet, bir cücük adam daha. Tilki. Yalnız bu hep önümü güçlendiriyor yoksa bana mı öyle geliyor? Ee, bonus level. Hayır, istemiyorum.
otuz iki bin. Tabii ki de. Arkadaşlar katladım ve yüz altmış dört binimiz oldu. Acaba hiçbir karakter çağırmadan ne kadar level geçebileceksem o kadar e, para katlayarak en son takıldığım level'da bir şey alacağım. Gerçi bu parayı şunları iki tane bastım mı biter. sekizinci level'daymışız bu arada. Sanırım her yeni bir tilki aldığımızda bir kuyruğu artacak. on bin mi? Bu çok az. Neyse gene de katlayacağım. Evet arkadaşlar parayı katladık. Bence bu level'ı da geçerim. Size güveniyorum. Kafadan vurun. Tamam mı? Aferin. Gene on bin katlayacağım. Arkadaşlar katladım. on bini yüz bine. Bunu da yapacağım. Arkadaşlar katladım ve tam üç yüz on beş binimiz oldu. Yapsam mı yapmasam mı? Birleştirmemek diye bir şey söylemedim. Bonus level bu sefer alırım. Arkadaşlar bonus leveldeyiz. Acaba nasıl bir şey yapsak? Onlarınki beşli. Ben yapsam bir, iki, üç, dört, beş, altılı oluyor. İkili yapamıyorum ki. Oha berbat bir yer. Oh. bir, iki, üç, dört, beş. Yok, en azından beş yapacağıma altı yapabilirim. Hangisinden ama? Öyle yaptım gitti. Aa, beş ve altı böyleymiş. Bugün bunu öğrendim. Yes. Bu robot Sonic değil mi? Neyse. yüz bine. Umarım beşe katlarım. Arkadaşlar bonus leveller çok iyiymiş. Ben sürekli bonus level yapacağım. Oh, yeni yer. Bunun adı Soytarı. Soytarı koydum. Bu soytarıya karşı güçlü olmamız gerekiyor.
Ağla soytarı, bak senden var. Ay.
Romeless is more inter.
Gördüğünüz üzere az önce bir milyonum vardı bir, ve o bir milyondan bir eser bile yok. Gördüğünüz üzere. Soytarının kazanma dansı böyle miymiş? iki yüz elli k diyor. Arkadaşlar tam olarak tek bir oyundan bir nokta üç milyonumuz oldu. Ve bunun hepsini tilkiye basacağım. Hadi ama şu anda çok gıcık oldum. Çok gıcık oldum. Aa, gagalı tilki. Aşırı gıcık oldum. Neden olmuyor yani? Bir tane daha olsa onu birleştirsem ve şunlar eşit olsa ve bir üçlü daha olsa. Neyse beş yüz bin gayet. Arkadaşlar katladım ve iki milyonumuz oldu. Ve bu hiçbir şey. Tamam, düzenli olsun. Şimdi iki tane şey alacağım ve bu bitecek. Tamam, üç oldu. Ama şimdi bit.
Romeless is more Istanbul.
Neyse. Aşırı gıcık. Ha, bir tane de tilki. Neyse. Aa, akıllanmışlar, üç kuyruk etmişler. Var mı benimki beş kuyruk? beşti değil mi? Evet beş. dokuz yüz altmış bine. Keşke hiç para harcamadan gelseydim buraya. Para harcamayacağım bundan sonra. Gerekince. Arkadaşlar tam dört milyonumuz oldu. Ve bu hiçbir şey. O yüzden direkt fight. Aa, dört kuyruklu yapmayı öğrenmişler. Bizim bir ara tilkiye basmamız gerekecek. Umarım beş kuyruklu yapmazlar. Yoksa altı kuyruklu yapacağız. bir milyonu. Hemen. Arkadaşlar üstüne iki yüz bini ona katlama teklif etti. Kabul. Neyse katlayıp geldim. on dört milyonum oldu. Karşımda bir tane robot var. Teknoloji ne ara, ne ara bu kadar gelişti. Ah, bende de var. Ne var yani? Ha? Ha? Ne var? Ne var? Ne var? Ha? Ha? Ne oldu?
Geliyorsa bir tane yem. Bence en güçlü şu, şu morlulardı. Bonus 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 bonus. Arkadaşlar bonus level'ı açmadım. Ama e, yakın zamanda videoyu bitireceğim ama e, en fazla bundan sonraki turun, sonraki turun, sonraki turun, sonraki turu. Neyse. Bir üç kuyruklu daha lazım. Yoksa olmaz. Lütfen. Aman alırım.
Romeless is more Istanbul.
Evet aldım. Gagalı ile gagalıyı birleştiriyoruz. Hiç heyecanlanmadım. Oha sekizli oldu, bu ne? Sonic, Super Sonic'in Super Tails var mı? Bilmiyorum, ben uydurdum. Super Sonic'in ve Super Tails'ın birleşimi ilan ediyorum bunu. Bunun adı da e, bunun adı da bunun adı da Mavili. Mavili koydum bunun adına. Ve altı kuyruklu. Hemen önüne bir tane şey. Tek atıyor bu. Neyse. Arkadaşlar katladım. Ee, bir şey söyleyeceğim. Onlar şu robotun diğer kız böyle şey halini çıkartmadan bence biz çıkartmaya uğraşalım. Böyle biraz zor. Reklam izleyeceğim bunun için. Arkadaşlar iki kere reklam izlet, izledim, daha izletmiyor. Ama böyle olmadı. Bir daha. Arkadaşlar bir Robot Sonic daha yaptım ve şimdi birleştiriyorum. Acaba ne çıkacak? Devasa, kaslı, maviş, kırmızı gözlü, siyah bükük kaşlı, sivri dişli, kafasında morluklar olan bir Sonic. Herhalde kafasına biraz dayak yemiş. Morarmış. Neyse bayağı kaslı.
Neyse şimdi ben bununla her savaşı kazanacağımı düşünüyorum. Tekliyoruz neredeyse. Yo, gerçekten tekliyoruz. Ve zarar bile veremediler. seksen iki milyon katla. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bu oyunun kaçıncı karakteriymiş diye bir bakacağım. Şimdi e, bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altıncı karakteri. Ay yakınlaşmışız bitirmeye. bir, iki, üç, dört karakter kalmış. Şunlarda e, bu var bende. O kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Bunda da e, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, aynen beş kalmış. Arkadaşlar ben şimdi tilki alacağım yani bilmiyorum. Bayağı bir bastık şuna reklam izleyerek. Hmm, yani tilki alacağım. Ee, hmm. Oyunun level sınırı da gözükmüyor. Acaba oyun kaç leveldir? yüz, iki yüz, elli kaç acaba? Hayır.
Roamless is more internet.
Yanlışlıkla biraz daha almış olabilirim. Cadı oldu, ben gagalı olsun istiyordum. Yumruk attırın bizimkine, biraz güçlensin, dayak yemiş kafasından. Katla. Evet arkadaşlar katladım. Bunu katlamayacağım. Ve son de niye tek koydun? Ben zaten bunu önceden de yeniyordum. Çok saçma. Ben buna tek atarım mesela. İki attım. Hiç katlamayacağım. Direkt geçmek istiyorum. Ama reklam göster. Ve arkadaşlar bu arada Sonic Exe'yi bileniniz var mı? Ben onu hiç sevmiyorum ve öyle bir bölüme gelmişiz. Belli her taraf kanlarla kaplı. Bir de kemik. Başka bir şey yok mu? Neyse yeni levele geldiğimize göre burada ben videomuzu bitiriyorum. Başta söylediğim gibi videoya like atmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız beni gene çok sevindirmiş olursunuz. Abone olursanız da aynı şekilde aşırı sevinmiş olurum. Bunları da yaparsınız umarım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.